Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bu simsiyah bir defter. Şimdi bunun çubuğu da şu. Şimdi deneyebilir miyim?
Sihirli değil mi?
Evet. Sihirli. Bakın.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Ben bir kedi çiziyorum.
Bu arada siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sihirli kağıt mı oluyor Gökçen bu?
Hı hı.
Ne kadar güzelmiş.
Yok, olmuyor. Bunu sihirletmişler de ondan.
Öyle mi? Ne kadar güzel bir kedi çizdin.
Ben çizerken de ben çizerken de kanalı ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün
Neler yazıyorsun sen böyle?
fare yazdım. Kedileri beğendiniz mi?
<laughs> Arkadaşlar mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Sihirli kağıdımızı beğendiniz mi? Gökçen'in çizimleri nasıl? O ne oldu?
Kedi işte.
<laughs> Ne kadar güzel çizdin.
Böyle de çizebiliyorsunuz. Kedinin üstüne bir yor çizdim.
Çok güzel gözüküyor. Harika yapıyorsun.
Şimdi ben geliyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar, değil mi? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Yeni resimlerimizde görüşmek üzere.
Evet. Öğretmen var ya, evde olurdu, resim çizerdi burada.
Çok mu seviyorsun öğretmenini?
Evet.
Bütün öğretmenlerimize saygılarımızı sunarız.
Res resim de çizmeyi çok seviyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.